Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün 7. sınıf matematik dersinde Kasım ayı ara tatil çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda 14 tane sorunun çözümünü yapmıştık. Bugün ise geriye kalan 15 tane sorumuzun çözümünü yapacağız. Evet, bir önceki videodan hatırlarsanız buradaki soruları çözmüştük. Şimdi 15. sorumuzun çözümüyle devam edelim. Eksi 10 bölü 3 ile 11 bölü 2 rasyonel sayılar arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi önce rasyonel sayılarımızın hangi tam sayılar arasında olduğunu bulalım. Eksi 10 bölü 3 ile başlıyorum. Bileşik kesirlerin hangi tam sayı arasında olduğunu bulmak için tam sayılı kesire dönüştürülür. Yani payı paydasına bölünür. Onun içinde 3, 3 kere var. 3 kere 3 9 çıkardık. Kalan 1. Peki bunu tam sayılı kesir olarak nasıl yazıyorum? İşaretim eksi. Bölümü tam kısma yazıyorum. Kalanı paya yazıyorum. Paydam 3'tü. O aynen kalıyor. Bunu bulduk. Bir de 11 bölü 2'yi bulalım. Payını paydasına bölüyorum. 11'i 2'ye böldüm. 5 kere var. 5 kere 2 10. Kalan 1. Bunu nasıl yazacağım? 5 tam 1 bölü 2 şeklinde yazacağım. Peki hadi gelin bunları bir de sayı doğrusunda gösterelim. Şu bizim sayı doğrumuz olsun. Şimdi şurası 0 noktası. Eksi 3 tam dediği için eksi 3'e kadar geldim. Sonra eksi 4'ü de yazıyorum. Eksi 3 ile eksi 4 arasında 3 parçaya böleceğiz. İlk parçamız bizim kesimize karşılık gelen nokta olacak. Yani şurası. Bunu farklı renkle gösterelim. Şu turuncu nokta. Daha sonra 5 tam 1 bölü 2'yi gösterelim. O da ne olacak? Şurası diyelim ki 5 tam olsun. Bundan sonra hangi sayımız geliyor? 6 geliyor. 5 ile 6 arasını iki eşit parçaya bölüyorum. Ve ilk parçamı alıyorum. Bu da 5 tam 1 bölü 2'ye karşılık geldi. Yani şu nokta. Şimdi diyor ki bize bu iki kesir arasında kalan tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Peki neler var? Eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var ve 5 var. Bunların toplamını istiyor. Şimdi sayı doğrusu üzerine toplayacak olursam eksi 3 ile artı 3'ü topladım 0. Eksi 2 ile artı 2'yi topladım 0. Eksi 1 ile 1'i topladım 0. 0'ı zaten toplamama gerek yok. Geriye ne kaldı? 4 ile 5 kaldı. Bunları da toplarsam cevabım 9 olacaktır diyorum. Geldik 16. sorumuza. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür? Ondalıklı gösterimleri sıralarken ne yapıyoruz? Soldan sağa doğru basamaklarımı karşılaştırıyorum. Tam kısımları hepsi 0 mı? Evet 0. Onda birler basamağı 4, 4, 4, 4. Yüzde birler basamağı 6, 6, 6, 6. Sonra 7, 7, 7, 7. Şimdi hepsi aynı. Peki bundan sonra nasıl devam ediyor? Bir onlara bir bakalım. Şimdi şunları sildik. Eşit oldu. Şimdi burası nasıl devam edecek? 0, 0 diye devam edecek. Peki burası 467 devrettiği için 467 diye devam edecek. Yani 4 ile. Burası da 67 devrettiği için 67, 67 şeklinde devam edecek. Burası da 7, 7 şeklinde ne olacak? Devam edecek. Hepsi bunların devam ediyor.
Sadece A seçeneğinde sıfırları yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Biz sadece karşılaştırmak için yazdık. Şimdi geldik şu basamağa. 0 var, 4 var, 6 var, 7 var. O zaman en büyük hangisi olacak? 7 olacak diyoruz. Evet, geldik 17. sorumuza. Yukarıda verilen sayı doğrusunda modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi önce ne yapmış? 0 noktasından, zaten her zaman 0'dan başlıyorum. 4 noktasına gelmiş. Sağa doğru gittiği için işaretimiz ne olacak? Artı olacak. Daha sonra 4 noktasından sola doğru ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim ilerliyorum. Buraya yazalım. Artı 4. Artık hangi işlem olduğunu bilmiyorum. Ama ikinci durumum ne olacak? Eksi 7 olacak. Evet, burada sayı doğrusunda bir toplama işlemini ne yapmış? Modellemiş. Sonucu da ne olmuş? Eksi 3 olarak bulmuş. Ama seçeneklerde sonucu bize vermemiş. Çıkarma işlemlerini modellerken dikkat edin, A seçeneğinde bunu toplamaya dönüştürüyorsunuz. Eksi ile eksi yan yana geldi, artı oldu. Peki burada neyi modellemesi lazımdı? Artı 4 ile artı 7'yi modellemesi gerekiyordu. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi cevabımız ne olacak? B seçeneği olacaktır diyoruz. Geldik 18. sorumuza. Olduğuna göre üçgen eksi kare en küçük değeri kaçtır demiş. Mutlak değer soruları. Mutlak değer içerisindeki bir sayımız ne oluyordu? Her zaman pozitif çıkıyordu. Neden? Mutlak değerin tanımından dolayı. 0 başlangıç noktasına olan uzaklığı ifade ediyordu. Uzaklık da negatif olamayacağı için mutlak değerin dışına çıkan bütün ifadeler ne oluyor? Pozitif oluyor. Peki hangi tam sayıların mutlak değeri 7'ye eşitti? Eksi 7 de olabilir, artı 7 de olabilir. Yani üçgen için iki tane durumum ortaya çıkıyor. Bunlar eksi 7 ve artı 7. Bunu yazdık. Aynı şekilde kare için de geçerli olacak. Kare için ise evet, az önce karenin değerini yazdım. Eğer dikkat ettiyseniz aklım bir an oraya gitti. Karede yine aynı şekilde eksi 3 ile artı 3 değerlerini alacak. Şimdi bize ne diyor? En küçük değerini soruyor. Neyin en küçük değerini soruyor? Üçgenle karenin farkının. O zaman üçgeni en küçük seçtim. Eksi 7. Sonra ben yine kareyi eksi 3 seçelim. Küçük değer olduğu için. Ama dikkat et. Eksi ile eksi yan yana gelirse artı olur. Artı olursa sayımın değeri ne olur? Artar. O zaman buraya eksi 3 değil de artı 3 seçersek farklı işaretler yan yana gelirse burası negatif olur. Yani eksi 7 eksi 3 olur. Bunların da toplamı eksi 10'a eşit olacaktır diyoruz. Buraya dikkat et. Olduğuna göre B çarpı A artı C kaçtır demiş. Şimdi A çarpı B'yi eksi 5 olarak B çarpı C'yi de 8 olarak vermiş. Ben bunları toplayabilir miyim? Evet, toplayabilirim. A çarpı B artı B çarpı C eşittir. Eksi 5 ile 8'i toplarsam ne olur? 3 olur.
Bunu nasıl yaptık? Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine baktım. 8'in mutlak değeri daha büyük. 8'in işareti artı. Büyük sayıdan küçük sayı çıkardım. 3. Zaten artık toplamayı çok rahat yapabiliyorsunuz tam sayılarda. Onun için hızlıca geçtim. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti. Burada da B var. Burada da B var. Bunları bir ortak paranteze alalım. B parantezini aldım. Burada ne kaldı? A kaldı. Artı. Burada ne kaldı? C kaldı. Eşittir 3. Zaten bana B çarpı A artı C'yi soruyordu. Ben de B çarpı A artı C'yi buldum. Cevabım ne olacakmış? 3 olacakmış. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Köşeli parantez varsa önce köşeli parantezin içi yapılır. Şimdi burada eksi ile artı yan yana geldi. O zaman burası ne olacak? Toplamaya dönüştürürsem 5'in işaretini değiştireceğim. Çarpı tamamını yazıp ondan sonra cevabını bulalım. Eksi ile eksi yan yana gelirse hemen bunları artı yapabilirim. Yani eksi 3 artı artı 5 diyorum. Şimdi önce burayı yapalım. Sol tarafı eşittir diyelim. Eksi 7 ile eksi 5'i toplarsam aynı işaretli oldukları için ortak işareti koydum. 5 ile 7'yi topladım. 12. Parantezimizi koyalım. Çarpı eksi 3 ile artı 5'i toplarsam ne olur? Artı 2 olur. Tam sayılarla çarpma işlemi yaparken farklı işaretli ise sonuç negatif, aynı işaretli ise pozitif. 2 ile 12'yi çarptık. 24'e eşit olacaktır. Evet, geldik 21. sorumuza. Artı 8 santigrat derecedeki bir miktar et eksi 12 santigrat derece ayarlı bir derin dondurucuda saklanacaktır. Bu et dondurucuya konduktan her 5 dakikada bir 1 santigrat derece ısı kaybettiğine göre dondurucunun ayarlanan ısısına kaç dakika sonra ulaşır diyor. Şimdi arkadaşlar bizim etimiz kaç derece? 8 derece. Ne kadar olmasını istiyoruz? Eksi 12 derece olmasını istiyoruz. Peki bu ikisi arasındaki sıcaklık değişimi ne kadar olacak? Değişimi dediği için ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım. Bunu çıkarırsam ne olur? Eksi ile eksi yan yana geldi. Artı oldu. Artı 12 yazdık. 20 derecelik bir değişim istiyorum. Peki bu değişim nasıl oluyormuş? 1 santigrat derece soğuması için, ısı kaybetmesi için 5 dakika geçiyormuş. O zaman 20 santigrat derece ısınması için, yani soğuması için ne kadar geçmesi lazım? 5 ile çarparsam 100 dakika geçmesi gerekiyor diyoruz. Evet, cevabımız B seçeneği oldu. Geldik 22. sorumuza. Yukarıdaki şekilde komşu iki karede yazan tam sayıların çarpılıp bir üstteki kareye yazılacaktır. Buna göre en üstteki kareye kaç yazılmalıdır? Evet, bize buradaki karenin cevabını soruyor. Şimdi 6 ile eksi 2'yi çarpacağım. Farklı işaretli oldukları için eksiği koydum. 6 ile 2'yi çarptım 12. Eksi 2 ile artı 5'i çarpacağım. Farklı işaretli 2 ile 5'i çarptım 10. Eksi 12 ile eksi 10'u çarpacağım. Aynı işaretli. Şu çizdiğim oku sileyim buradan.
O zaman sonuç pozitif olacak. 12 ile 10'u çarparsam da 120'ye eşit oldu diyorum. Evet, geldik 23. sorumuza. 20 soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için 5 puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için ise eksi 2 puan almaktadırlar. Boş bırakılan sorular için puan alınmamaktadırlar. Bu testten 16 soruyu doğru cevaplayan birisi aşağıdaki puanlardan hangisini alamaz diyor. Şimdi durumları bir değerlendirelim. 16 tane sorunun hepsine doğru cevap vermiş olsun. O zaman kaç puan olacak? 16 çarpı 5'ten bu kişi 80 puan alacak. 80 puan alabilir. Niye? Diğer kalan 4 tane soruyu boş bırakmış olabilir. Boş şeklinde B yazalım. Peki boş sayısını bir düşürürsem, yani 3 tane boş bir tane yanlış yaparsa bu kişi 2 puanı azalacak. Yani ne olacak puanı? 78 olacak. 80 var, 78 var. Boş sayısı 2'ye düştü ve yanlış sayısı 2'ye çıktı. 4 puan azalırsa ne olacak? 76. Seçeneklerde 76 yok. Bir tane boş, 3 tane yanlış yapabilir. 74'e düştü. Ve hiç boş olmayıp bu kalan 4 soruda yanlış olabilir. O da 72 puan alacaktır. Yani puanı 80 ile 72 arasında değişiyor. 70 asla olamaz diyoruz. Evet, geldik 24. sorumuza. Karşılaştırmaların doğru olabilmesi için kutuların içerisine sırasıyla küçüktür, eşittir, büyüktür sembollerinden hangisi yazılmalıdır diye soruyor. Şimdi geldik negatif sayıların kuvvetlerine. Negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir, tek kuvveti negatiftir diyoruz. Evet, şimdi eksi 5'in karesi yani çift kuvveti ne olacak? Pozitif. Eksi 5'in karesi neydi? 25. Eksi 3'ün 3. kuvveti yani küpü, kuvvetim tek olduğu için sonuç negatif olacak. 3'ün 3. kuvveti 27. Pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman daha büyüktür. Birine büyüktür koyduk. C seçeneğini eledim. B seçeneğini eledim. D seçeneğini eledim. Sadece cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Ama yine de biz ne yapalım? Sıralayalım. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Negatif sayıların çift kuvveti pozitif. 2'nin 4. kuvveti neydi? 16. Eksi 4'ün ikinci kuvveti. Negatif sayıların çift kuvveti pozitifti. 4'ün karesi de 16'ya eşit. Buraya ne yapıyoruz? Eşittir'i koyuyoruz. Şimdi bu az önceki söylediğimiz şey parantez olduğu durumlarda. Eğer parantez yoksa eksiği önüne direkt koyuyorsunuz. 2'nin 3. kuvveti 3 tane 2'nin çarpımından 8 oldu. Eksi 3'ün ikinci kuvveti eksiği koydum. 3'ün karesi de 9'dur. 8, eksi 8 daha büyük olduğu için araya ne yapıyoruz? Büyüktür işaretini koyuyoruz. Geldik 25. sorumuza. Yukarıdaki eşitliklere göre daire yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir diye sormuş. Şimdi sırasıyla bulalım. 15 ile bir sayı toplamış, 4 elde etmiş. Şimdi 14'ten ne olmuş? Azalmış. Demek ki bu karenin işareti ne olacak? Eksi olacak. Peki ne kadar azalmış? 11 azalmış. Yani 15'ten 11'i çıkartırsam 4 kalır diyoruz. Farklı işaretli oldukları için ve 15'in işaretini aldığını gördüğüm için bunun mutlak değeri ne olmalı? 15'ten daha küçük olması gerekiyor. Şimdi buraya eksi 11'i yazdık. Şimdi bakıyorum buraya. Bir çıkarma işlemi verilmiş. Üçgenden eksi 5'i çıkartıyorum. Eksi 11 oluyor.
Burası eksi 5 ise bana kaç tane lazım? Eksi 6 tane daha lazım. Oraya buraya ne yazacağım? Eksi 6 yazacağım. Burası eksi 6 ise, evet uygulama düzeltti. Eksi 6 ise 2 ile daireyi çarptığımdan eksi 6 olması için bunun işaretinin eksi olması gerekiyor. Neden eksi olmalı? Farklı işaretli tam sayıların çarpımı negatiftir çünkü. 2 ile neyi çarparsam 6 olur? Eksi 3'ü diyoruz. Evet, cevabımız C seçeneği oldu. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesinin işareti negatiftir diye sormuş. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç bütün kuvvetleri neye eşitti? Sıfırdı. Ve sıfırın da işareti yoktu. Şimdi parantez yoksa direkt eksiği koyuyorsun. 6'nın sıfırıncı kuvveti 1'e eşitti. 0 hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir diyoruz. Bu negatif oldu. Bunu aldık. Şimdi geldi diğerine. Negatif sayıların çift kuvveti pozitifti. Burası artı oldu. 2'nin dördüncü kuvveti 16 idi. Burada parantez olmadığı için direkt eksiği koyduk. 3'ün karesi 9'a eşit. Negatif sayıların tek kuvveti negatiftir. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşitti. 4'ün 3. kuvveti, eğer tabanınız pozitifse işaretine bakmanıza gerek yok. 4'ün 3. kuvveti de 64'e eşittir diyoruz. Eksi 1 var. Eksi 9 var ve eksi 1 cevapları var. 3 tanesi negatiftir diyoruz. Evet, geldik 27. sorumuza. A eşittir eksi 2 için A, A kare ve A küp sayılarının büyükten küçüğe doğru, dikkat et, sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi negatif sayıların kuvvetlerini bulurken parantez içerisinde yazılır. Yani A'yı yerine yazarsam eksi 2'ye, A'yı yerine yazarsam eksi 2'nin karesi, A'yı yerine yazarsam eksi 2'nin küpü. Şimdi bunların değerlerini bulalım. Zaten eksi 2'yi yazdık. Negatif sayıların çift kuvveti pozitifti. Artı 4 oldu. Negatif sayıların tek kuvveti negatiftir. 2'nin 3. kuvveti eksi 8'e eşittir. Şimdi bunları sıralayacak olursak en büyük pozitif sayım artı 4, sonra eksi 2, sonra da eksi 8. Peki bunların ifadelerini bize verildiği şekilde yazarsak, yani A, A kare, A küp şeklinde yazacak olursak artı 4'ün değeri neye eşitti? A kareye büyüktür. Eksi 2 A'ya eşitti. Eksi 8 de A'nın 3. kuvvetine eşitti. Dolayısıyla buradan cevabımız C seçeneği olacaktır diyorum. Geldik 28. sorumuza. Yukarıdaki şemada kutu içindeki sayıya okların üzerindeki işlemler sırasıyla uygulanıyor. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Önce buradaki kutumuzun içerisindeki ifadenin değerini bulalım. Negatif sayıların tek kuvveti negatiftir demene gerek yok. Çünkü burada parantez konulmamış. Eksiği koydum. 2'nin 5. kuvveti 32'ye eşit. 5 tane 2'nin çarpımı. 4'e böleceğim. Tam sayılarda çarpma ve bölme işleminde eğer tam sayılarınızın işareti farklıysa sonuç negatif olur. 32'yi 4'e bölersem eksi 8 oldu. Sonra eksi 3 Çıkarmamı istiyor. Yani şöyle 8 eksi 8 eksi 3 olacak. Burada 3'ün işareti ne? Pozitif. Artı 3 yazalım. Bu işlemi toplamaya dönüştürürsem birincisini aynen yazdım. Artı ikincisinin işaretini değiştirdim. Aynı işaretli oldukları için sonuç negatif olacak. 8 ile 3'ü toplarsam eksi 11'i elde ettim. Sonra 4 ile çarpmamı istiyor. Tam sayılarda çarpma işlemi yaparken farklı işaretli oldukları için sonuç negatif oldu. 11 ile 4'ü çarparsam cevabım 44 olacaktır. İşaretim ama eksi. Denizli seçeneği oldu. Evet, geldik günün son sorusuna, 29. sorumuza. Yukarıdaki şekilde her bir karenin içindeki sayı kendisine komşu olan dairelerin içinde yazan tam sayıların çarpımına eşittir. Buna göre karelere yazılması gereken tam sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Ne demek istiyor? Örneğin eksi 2'nin karesiyle, bakın şu kareyle eksi 2'nin 3. kuvvetini çarptığımız zaman şu karenin içerisine ne yapacağız? Yazmamızı isteniliyor. Şimdi sırasıyla bulalım. Önce bize verilen dairenin içerisindeki üslü ifadenin değerlerini bulalım. Parantez olmadığı için eksiyi koydum. 2'nin karesi ne olacak? Eksi 4 olacak. Eksi 3'ün karesi parantez olduğu için negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. 3'ün karesi 9'dur. Eksi 2'nin 3. kuvveti parantez olduğu için işarete dikkat ediyorum. Negatif sayıların tek kuvveti negatif. 2'nin 3. kuvveti de 8 olacaktır. Şimdi değerlerini bulduktan sonra ne yapacağız? Çarpacağız. Eksi 4 ile eksi 8'i çarparsam aynı işaretli oldukları için pozitif oldu. 4 ile 8'i çarptım. 32'ye eşit oldu. Eksi 4 ile 9'u çarpalım. Farklı işaretli oldukları için negatif oldu. 4 ile 9'u çarptım. 36'ya eşit oldu. Eksi 8 ile artı 9'u çarpacağım. Farklı işaretli oldukları için negatif oldu. 8 ile 9'u çarparsak da 72'ye eşit olacaktır diyorum. Şimdi karenin içine yazmış olduğumuz sayıların toplamını bizden istiyor. Önce aynı işaretli olan tam sayılarımı topluyorum. 72 ile 36'yı toplarsam eksi 108 olacaktır. Artı bir de 32'miz var. Artı 32. Farklı işaretleri toplarken mutlak değerce büyük olan işaretini aldı. Yani 108'in işareti eksi oldu. 108'den 32'yi çıkartırsak 76'ya, pardon 60 diyordum. 76'ya eşit olacaktır diyoruz. Evet, doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu videomuzu tamamlıyoruz. 7. sınıf matematik dersinde Kasım ayı ara tatilinde yine soru çözümlerimiz olacak. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.